27 yaşındaki şehit uzman onbaşı Yasin Özdamar genç değil midir? 23 yaşındaki şehit İbrahim Tüzel genç değil midir? 32 yaşındaki şehit uzman çavuş Hüseyin Sarı genç değil midir? 33 yaşındaki şehit polis memuru Vedat Kaya genç değil midir? Hepinize merhabalar. Ben Doğukan. Sosyalite programımızın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu hafta Twitch yayıncısı Jahrein ile CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapacağı KKHA yayınını konuşacağız. 22 Mayıs'ta yapılacak yayınla alakalı Jahrein'in sorması gereken sorularla ilgili bazı tavsiyelerde bulunacağız. Jahrein'e bazı sorular yönelteceğiz. Peki bu yayının kararı nasıl alındı? Önce ona bir bakalım. Jahrein ile Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki diyalog, Kemal Kılıçdaroğlu'nun "Biliyorum siz de uyumuyorsunuz gençler, gelin biraz dertleşelim" şeklindeki tweetiyle başladı. Jahrein bu tweet'e "Allah aşkına nasıl yapacaksınız bu dediklerinizi? 2018 seçim bildirgenizi okudum şimdi. Bana hiç yeterli gelmedi. Ne olur birileri çıkıp artık bu gençlik için ayakları yere basan sağlam bir plan açıklasın" şeklinde bir tweetle yanıt verdi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu tweet'e yanıtı "Konuşulacak çok şey var, ben hazırım, chatte hazır olduğunda haber ver" şeklinde oldu. Ardından Jahrein'in Kemal Kılıçdaroğlu ile yapacağı KKHA yayınının tarihi 22 Mayıs olarak açıklandı. Jahrein bu yayında Kemal Kılıçdaroğlu'na çok zor sorular yönelteceğini söyledi. Benim bu noktada Jahrein'e sorularım var. Jahrein Kemal Kılıçdaroğlu'na CHP'nin HDP ile bağlantısını soracak mı? Yani daha doğrusu CHP'nin HDP'ye yaklaşımını soracak mı? Şimdi Jahrein'in takipçileri benim bu soru önerime şöyle yanıt verecektir. Yayın işte gençlerle alakalı olacak. Bu soruyu sormanın ne anlamı var? Bu soruyu sormanın şu anlamı var. 27 yaşındaki şehit uzman onbaşı Yasin Özdamar genç değil midir? 23 yaşındaki şehit İbrahim Tüzel genç değil midir? 32 yaşındaki şehit uzman çavuş Hüseyin Sarı genç değil midir? 33 yaşındaki şehit polis memuru Vedat Kaya genç değil midir? CHP'nin HDP ile bağlantısı Kemal Kılıçdaroğlu'na neden sorulmamalıdır?
Dursun Çiçek'in CHP Genel Merkezi ile arasının bozuk olduğu da iddia edilmektedir. Ancak bu durum Dursun Çiçek'in iddialarına CHP'de birinci ağızdan cevap verilmesi gerektiğini değiştirmez. Konuyla alakalı benim sorum şu. HDP'nin içinde yer alan birinin PKK'yı reddedeceği yanılgısına nasıl düşülmektedir? Ülkemiz uçuruma mı sürüklenmek istenmektedir? Ayrıca sorulması gereken bir diğer soru da aldığı o kadar mağlubiyete rağmen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun neden istifa etmediğidir? Doğal adayların 2019 yerel seçimini kazanması neden Kemal Kılıçdaroğlu'nun başarısı olarak yansıtılmıştır? Bunun nedeni Kemal Kılıçdaroğlu'nu başarılı gösterip genel başkanlığa devam etmesini mi sağlamaktır? Başarısız bir genel başkanın görevine devam etmesini sağlayan kadrolar ülkemizi nasıl başarılı bir şekilde yönetecektir? Geçtiğimiz günlerde CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu CHP'li belediyelerin yaptığı bazı projeleri anlattı. Bence bu projeler kesinlikle yetersiz. Hangi siyasi parti tarafından yapılırsa yapılsın bu projeler yetersiz ve gençlerin ağzına bir parmak bal çalmaktan öteye geçemiyor. Ben sosyal medya fenomenlerinin bu tip yayınlarına karşıyım. Neden ülkemizdeki genç gazeteciler yerine sosyal medya fenomenleri tercih ediliyor? Sosyal medya fenomenlerinin büyük kitlelerine mi oynanmak isteniyor? Bu kitlelerdeki gençlerin düşünceleri kullanılmak mı isteniyor? Amaç nedir? Bu üstü kapalı bir strateji midir? Ben 22 Mayıs'taki yayını takip edecek ve sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Son olarak genç gazetecilere seslenmek istiyorum. Siyasilerin tuzağına düşmemek için Firavun'un karşısında olmak yetmez. Aynı zamanda Musa'nın da yanında olacaksınız.
Kara gözlerinde mahmurca gülüş, gayrı uyanılmaz uykunda mısın?